Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere iki tane birden video paylaşmayı düşünüyorum. Biri e, çiçeklerimi çiçeklerimi düzenlemiştim. Onunla ilgili bir video. Yani bu video. Diğeri de hava durumu videosu Allah'ın izniyle arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Allah'ın izniyle iki videoyla bugün karşınızda olacağım. Bugün günlerden sanırım beş Temmuz, emin değilim gerçi. beş Temmuz, büyük ihtimalle beş Temmuz arkadaşlar. Temmuz'a da girdik çok şükür. Ancak iç kesimler, özellikle Ankara tarafları daha pek ısınmamış gibi duruyor. Ama ilerleyen günlerde ısınacak büyük ihtimalle o bölgelerde. Neyse, hemen e, çiçeklerimi göstermeye başlayalım arkadaşlar. Rozet çiçeği tomurcukta arkadaşlar maşallah. Açacak inşallah çiçeklerini. Şurada da bir tane rozet çiçeğim var. Buraya koydum. Bu da güzel durumda. Çiçeklerini açmış durumda. Ve bu benim ee, nasıl desem en yaşlı rozet çiçeğim maşallah. Çok seviyorum onu. Kalanşo. Yine bir rozet çiçeği. Bu da bu ikinci en yaşlı rozet çiçeğim. Şeker bengo, pardon, bengo diyecektim, begonyası. Temizlemeye çalıştım arkadaşlar ama işi öyle pis öyle pis ki bir de camlı kısımları da var. Ne, nereye alacağım şey yapamadım tam. Ee, karar veremedim. Neresine alsam. <laughs> Yeni taze sürgünleri de var. O yüzden birazcık temizledim. Bazı yerlerinde yine şeyler var gördüğünüz üzere. Kötü şeyler var. Bunları görmedim, o yüzden almadım. Yine bir şeker begonyası. Bu kahverengi yapraklısı, bu yeşil yapraklısı arkadaşlar. Parlak Mustafa. Parlak Mustafa da güzel durumda. Gazanya. Yine bir rozet çiçeği ve bunun yapraklarını almayı unutmuşum. Şu kısmı kalmış. Bu da iyi durumda. En gençlerden birisi bu. Ee, neydi? Katlı petunya arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. Şunu unutmuşum. Bu da çok feci pisti arkadaşlar. Ee, pis derken eski e, ölmüş çiçeklerinin şeyleri vardı üstünde. Kalıntıları vardı. Şunun gibi mesela. Gerçi ben buradan aldım da küçük bir miktar kalmış. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da çok güzel kokuyor. Çok seviyorum ben bunu. Servi.
Servim de muhteşem oldu. Bayağı şişkolaştı. <laughs> Gerçi bu benim şeyim değil. Ee, sözüm değil de neyse. Şöyle çok güzel oldu bu da servicik. Diğeri maalesef benim hatamdan dolayı öldü. Hanım Leni. Hanım Eli yani. Hanım Leni diyorum buna. Bu da güzel durumda. Şöyle. Ben buraya sardırttım. Babam görürse beni öldürür de neyse. <laughs> Şu anlık görmedi ha. Gerçi. Görünce bakalım ne diyecek bilmiyorum. Bu da güzelce ne büyüyor maşallah. Avustralya karadutu, bu da iyi durumda. Dibinde e, sukulent var. Şöyle. Şurada da Prenses Çavul'un dibi gözüküyor. Yanlışlıkla kırıldı o. Kekik. Çingene şalvarı, bu da iyi durumda. Şöyle bir uzaktan göstereyim arkadaşlar. Ee, yenice su döktüm. O yüzden bir miktar ıslak. Ee, bazılarının yerleri değişti. Örneğin kavak buradaydı. Buraya aldım. Şu uzun saksı buradaydı. Yukarıya en üste aldım örneğin. Bu tikenler tacı, bu da çok güzel büyüyor maşallah maşallah. Bu da neredeydi? Bu katlı petunyanın yerindeydi arkadaşlar. Buraya aldım. Daha güzel olur diye. Ee, kavak bu şekilde arkadaşlar. Kavağım da bayağı iyi durumda. Ama e, yapraklarını döküyor. Nedenini anlamadım. Neden döküyorsun canımın içi? Ee, söğüt bu da. Şöyle. Bu da iyi durumda. Maşallah büyüyor da. Çingene şalvarını gösterdim. Rozet çiçeği. Bu da en gençlerinden birisi. İçinde bir sürü kök var. Bunu böylelikle e, arkadaşıma götürmeyi düşünüyorum. Allah'ın izniyle. Daha ekeceğim şeyler var gerçi içine. Orada kendisi ayırır diye düşünüyorum. E, ıtır, ıtır çiçeği. Şöyle çiçekleri vardı. Soldu herhalde. Geride şey yapabilir. Sardunya arkadaşlar ve şey, e, şey vermiş maşallah. Filiz vermiş. Kusura bakmayın, burnum birazcık akıyor. Şu parlak Mustafa. Şuradaki. Evet. Onun arkadaşıma götüreceğim inşallah. Reyhan. Dibinde yine bir sürü sukulentler var. Mor reyhan da var. Para ağacı var. Daha doğrusu çelik durumda ama.
Mis gibi kokuyor arkadaşlar bunlar. Nane. Çok güzeller. Maşallah maşallah. Ee, neydi bunun adı? Yaprak güzeli. Biber. Balık ağzı, aslan ağzı diğer adıyla. Şurada da beyazı var. Biber yine. Ceylan gözü. Bu da büyüyor. Maşallah. Mazı arkadaşlar. Maşallah. Şeyleri var. Kozalakları. Bu da pepino. Pepino bitkisi. Meyve verir bildiğiniz üzere. En eski söğütlerimden birisi. Bu da bayağı iyi, sağlıklı durumda maşallah. Yine bir söğüt. Ee, en gençlerinden birisi bu da. Ee, dı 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 neydi? Meksika petunyası bu da. Bu da güzelce ne büyüyor Allah'ın izniyle. Kalanşo. Bu da şu cam kenarındaydı. Buraya aldım. Ee, neydi bunun adı? Pardon bir dakika. Akşam sefası arkadaşlar bunun adı da. Dibinde peygamber kılıcı da var. İnşallah üniversiteye gidersem bunu götüreceğim bakalım. Bunu farklı bir saksıya ekip götürmeyi planlıyorum. Bu da bonsai'ye dönmüş. Bonza, bonsai aynen. Yani mini ağaca dönmüş bir zeytin. Ee, ancak bu delici zeytin. Delice zeytin arkadaşlar. Normal zeytinler gibi değil. Meyve vermiyor yani. Çekirdekten çıkma bir zeytin. Bu da iyi durumda. Maşallah. Burası bu şekilde. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar, tamam mı? Hepsi iyi durumda yani. Çok şükür ya Rabbime. Şu tarafa geçecek olursak. Burada limon var. En eski çiçeklerimden birisi. Oturuyorum. Bu da iyi durumda. Ben küçükken buralarına şey e, aşılama yapmayı denemiştim. Olmadı ama tutmadı. Ve buralarda böyle kala kaldı. Özür dilerim limonum. Kıyamam sana be. Benim suçum. Oralarının öyle olmasının nedeni benim suçum maalesef. Üstüne limonu var gördüğünüz üzere. Maşallah. Güzel durumda bu limonda. Dibine kekikler ektim. Aslan ağzı yani balık ağzı var. Bir de rozet çeliği ekmiştim. Bu da tuttu. Bunu da arkadaşıma götüreceğim inşallah. Bu da bayağı iyi durumda. Çok şükür ya Rabbim.
Bu yıl limonu bayağı dipten budamıştım. <clears throat> Normalde her yıl e, en az üç tane limon verirdi. Bu yıl dipten budayınca pek öyle limon vermedi. Bir tane verdi. Olsun, ben bilerek budamıştım. Gençleştirme budaması yaptım bilerekten. Yani şu an iyi durumda, bakalım. Ee, Avustralya karadutu bu da. Bunu da gençleştirme budaması yaptım. Dipten bayağı dipten budamıştım. Bu da şu an iyi durumda, büyüyor bu da maşallah. Ee, bu yıl bu dut meyve vermedi arkadaşlar. Hatta hiç meyve vermedi. Nedeni e, dipten budama yaptığım için büyük ihtimalle e, şok şoka uğradı. O yüzden büyük ihtimalle vermedi arkadaşlar. Ne zaman yapmıştım budamayı? Mart civarı yapmıştım. Zaten gençleştirme budaması demeyelim mi? Ee, birazcık kötü büyüyordu. O yüzden ben bu şekilde budadım. Ee, şu, şu, şu anlık iki dal şekilde büyüsün diyorum. İleride belki bakacağım arkadaşlar. Hangisi daha çok geliştiyse hangi dal, ee, o gelişen dalı bırakacağım, diğerini budayacağım arkadaşlar Allah'ın izniyle. Şu anlık planım öyle. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Dutum da iyi şu anlık. İyi durumda yani. Şöyle filizleri de var güzelce. Büyüyor giderek Allah'ın izniyle. Dibine yine ben e, mor reyhan ektim. Bu arada yenice suladım arkadaşlar. Dün diyordum, dün öğleden sonra akşama doğru şey yapmıştım. Çiçeklerimi sulayayım dedim. Suladım bir miktarını. Sonra annemler yemek hazır dedi. Gel yemeğini ye sonra sularsın dedi. Ben de içeri gittim, yemeğimi yedim. Sonra odama geçtim. Çiçeklerimi sulamayı unuttum. Bazıları kalmış. Şimdi suladım. O yüzden bir miktar solgun. Sabah geldim bir baktım dutum yazık. Böyle yaprakları eğilmiş, bükülmüş. Aman dedim. Ben dün suladım dedim. Niye <laughs> böyle olmuş? Sonra hatırladım. Aman sulamamışım meğerse. Bir şekilde yani arkadaşlar. Şu an iyi durumda. Umarım küsmez bana bu bitkilerim. Kusura bakmayın canım çiçeklerim, unuttuğum için. Bu şekilde dutumda. Buz çiçeği var dibinde. Yalnız bu buz çiçeği bir garip oldu niyeyse. Yaprak bitimi var, ne var bilmiyorum. Ee, balık ağızları ekmişim buraya da. Onlar da kötü oldular. Nedenini bilmiyorum. Ee, ama bırakacağım şu anlık. Belki canlı kısımları vardır. Ee, ileride gene yeşerir falan diye bırakacağım. Bir on beş gün falan kalırlar. Ama eğer ki büyümezlerse sökeceğim inşallah. Bu tarafa gelirsek. Ee, burası iyi durumda arkadaşlar. Çok şükür. Burada benim e, mini zeytinim var. Yani daha doğrusu bodur zeytin. Ee, ve üstünde Çok şükür Allah'ıma zeytinleri var. Güzelce ne zeytinleri büyüyor arkadaşlar. İyi durumda bu zeytinin de. Ee, böyle birazcık az yapraklı olmasının nedeni, bu da benim suçum. Ee, baharda e, şey yapmıştım. Zeytinin saksını değiştireyim dedim. Aldım, çıkarttım, toprağını tamamıyla döktüm. Sonra geri ektim. Şoka uğradı. Bazı yapraklarını döktü zavallı zeytinin. O yüzden böyle oldu arkadaşlar. Ancak şöyle gösterecek olursam yeni e, yapraklar verdi bir miktarda olsa, az da olsa. E, şu an iyi durumda, bakalım arkadaşlar. İnşallah. E, şöyle gösterecek olursam yeni yapraklar verdi az da olsa. Ama öyle çok da büyü, büyüdüğünü söyleyemem. E, mesela buralardan çok e, büyüdüğünü söyleyemem. İnşallah büyür arkadaşlar. Umudum o yönde. Ee, bakalım. Dibinde yine bir biber var. Bir tane biber var. Bir de reyhanlar ekmiştim dibine, büyüsünler diye. Burada da gül var. Şey, e, gülden önce şunu göstereyim. Roze çiçeği gülün dibinde. E, roze çiçeği gülden daha da büyüdü gerçi. En çok roze çiçeği gözüküyor burada. Aslında bu gülün saksısı arkadaşlar. Roze çiçeği güzel durumda. Şu anlık iyi durumda maşallah. Ee, geçen sene çıkmıştı. Bu da kocaman oldu maşallah. Büyük saksıyı görünce. Gülüm de iyi durumda. Gül çiçeği. Ee, aslında bahçe gülü bu. Saksıda yetiştiriyorum ve iyi durumda şu anlık. Şöyle göstereyim. Çiçek açacak Allah'ın izniyle. Tomurcuk vermiş şurada. Maşallah maşallah. Ee, domates arkadaşlar. Çiçek açmış. Tomatosumda. Nasıl göstereceğim? Görmüşsünüzdür arkadaşlar. Küçük domates bu. Meyveleri vardı üstünde. Ee, dört tane meyvesi vardı. Koparttık, yedik. Ee, annem güzel dedi, bana kalmadı maalesef. Şöyle daha da meyvesi var, geliyor. Onu ben yiyeceğim. <laughs> Kimseye bırakmam. Burada da domates var ancak bu meyve vermedi. Nedenini bilmiyorum. Keşke bundan alaydım. İkisi farklı cins çünkü. Bakalım inşallah meyveye döner. Balık ağızları, aslan ağızları, yine biberler var. Yine aynı şekilde biberler feci olmuş durumda. Nedenini bilmiyorum. Yine bir roze çiçeği, çelikten bu da. Yani daldan koparıp ekmiştim, tuttu. Itıllar yine daldan koparıp ektim. Ve şurada Rozet, pardon rozet diyorum. O da şey, orkide ağacı arkadaşlar. Tohumunu aldım, ektim. Şuradaki ağaçtan arkadaşlar bakın. Üstündeki şeyler hep e, sarı sarı turun, yani kurumuş şeyler. Hep tohum kapsülleri. Onların içinde bir sürü tohumlar var. Birini aldım, ektim oraya. Şu anlık iyi durumda ve onların tohumlarını ben buraya koydum. Aslında bunları bir şeye, kaba falan koymam lazım da. Bakalım ne zaman koyacağım. <laughs> Kafam ne zaman eserse o zaman koyacağım, bakalım. <sighs> Zor sunuyorum o yüzden. Burası da bu durumda arkadaşlar. Burası da iyi durumda. Burada bir tek kötü durumda olan belki de şu aloe vera olabilir arkadaşlar. Aslında bu da iyi durumda ancak aşırı derecede sıkışmış durumda. O yüzden buna bir çare bulmam lazım ama ne zaman bulurum bilmiyorum. Büyük ihtimalle iki sene sonra. Bilmiyorum, bakalım arkadaşlar. En kısa sürede bulmaya çalışacağım ama sürekli onun çaresi erteleniyor. <laughs> Sürekli yani o dayanıklı olduğu için dayanıksız olan bitkilere <laughs> yöneliyorum arkadaşlar. Anlayabildiniz mi? Ama onun da acilen değişmesi lazım. Bir şeyler yap- yapılması lazım yani ona. Bu şekilde arkadaşlar çiçeklerim. Çok şükür hepsi iyi durumda. Ee, bu sene öyle çok da böceklenen olmadı çok şükür. Aman tövbe, maşallah maşallah diyelim de gelmesin böcekler. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videomu beğenip abone olur musunuz? Hepinizi çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.